Alacaksın sen şimdi?
Ya ben kesin olarak galiba Doblo alacağım ya.
Ya niye do
Oğlum sen niye Doblo alıyorsun ya kanka?
Kanka Dombi Dombi <laughs> ya Dombi yok.
Dombik ne ya?
Doğum ne ya?
<laughs> Hayır.
Doğum ne alaka?
Do Hayır Dombi dedim yanlışlıkla.
He.
Ee, Doblo kombi alacağım galiba ya. <laughs>
Doblo ne alacağım bir daha söyle bakayım.
Kanka bizim araba Doblo şu an
Kombi. Zombi.
Nasıl yazılıyor?
iki bin dört model satayım.
Zombi.
Zombi. He zombi.
O ne?
He.
Kaç model bu ne?
Kanka alırsak yirmi bir falan almayız. yirmi dört alırız oğlum.
Ya arkadaşlar benim arkadaşım yirmi dört yaşında bu arabayı istiyor. Bu ya gençler siz bir şey söyleyin bu adama.
Kanka.
Ya güzel değil mi ya? Allah Allah.
Abi ben arabayı kötü demiyorum ki yani ama bu, bu ne?
Hani
İkinci bir araba oldu senin için dostum bir.
Eray.
He?
Bak Emir'le
Hani yirmi dört yaşındasın oğlum, ne bu amına koyayım? Binali Yıldırım'ın taksiye çıktığı şey alıyorsun, bu ne ya?
<laughs>
Bak vallahi billahi bak. Bak şu gel bir. Bak seni şöyle hayal ettim ya.
sana
Binali Yıldırım taksi.
Ne oluyor oğlum arkada?
O birinin ar- bak. Ah.
Barış.
Baba televizyon sesini kısar mısın?
Ya sen böyle gezeceksin amına koyayım mantık olarak yani bu ne?
E kanka ne güzel işte. Arkaya üç kişi atarız. Yanında da sen olursun. Basarız yanlarız. Ya yanlarız derken yani basarız.
Kanka şaka maka o arabanın
Eray beni patlatan kısım ne biliyor musun? Mesela Emir'le Barış araba bakıyor şey kalıyor böyle. Audi mi, Honda mı, işte Mercedes mi? Böyle arada kalıyorlar ya. Barış'ın kaldığı iki araba ne biliyor musun? Audi A üç, Doblo.
Ya chat ben size bir dakika bir dakika ben chatlere bir soru soracağım.
<laughs>
Chatlere bir gariplik var hocam, bir saniye. Şimdi gençler selamünaleyküm öncelikle. Ee, şimdi sizin bir milyon iki yüz elli beş bin liranız var, tamam mı? Bir yüz bin lira daha koyarsanız yani biriktirirseniz böyle iki bin on sekiz iki bin on yedi model hani böyle bir çıtır küçük hasarlı böyle bir güzel bir araba bulabilirsiniz. Spor böyle. Gider Doblo mu alırsınız gerçekten bu paraya?
Eray bak şakasız Doblo daha mantıklı, bagajı çok büyük, işine yarıyor.
Oğlum bagajı da, bagajda ne yapacaksın?
Ya kardeşim bu adam ticari araba mı?
Kimi toplayacağım bagajda ya?
Bu- Ne yapacak bagajı amına koyayım?
Kanka ruhsatı oto, otomobil alırız.
Zaten ticari ticari diye geçiyor, evet.
Sıkıntı yok. Ruhsatı otomobil yapabiliriz.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim Bone.
He. He.
Sen cidden buna bir milyon iki yüz bin vermek istiyor musun?
Veririm oğlum, ne olacak ama ne güzel araba.
Ya oğlum bir milyon iki yüz yani ben bu paraya Honda Civic bakıyorum.
Mesela.
Bana ne?
Ya Honda Civic yazar mısın Eray?
<laughs>
Bir dakika abi, benim araba ne kadar oldu?
A- Aynı.
Hayır aynı olamaz.
Kanka bak şimdi Hon- ya ben Honda'yı bin, ya Honda karşımdan geçse benim Honda Civic, tamam mı? Ben derim ki bu araba serseri arabası.
Yukarıda kırk beş D F S I. Yukarıda.
Ama Doblocu geçse ben bu adama serseri diyemem, anladın mı?
Lan serseri sen serseri.
Ne alakası var?
Hey.
Yarrak aynı. Artmış fiyatı benim arabanın.
Ben
Hayır oğlum zaten fiyatlar böyleydi. Sen e, üç üç yüze mi ne güzel buldun diye seni yayında darlayıp aldırttık o arabayı amına koyayım.
öyle mi?
Evet.
O ne şirket üzerinden alıp vergiden düşecek araba ticari arabanın satış için.
Oğlum Kadir çok güzel aradan böyle kıymık çeker gibi çekip getirdi ya ilanı amına koyayım.
Eray öyle bir şey mi var lan?
Hatırlamıyor musun?
Bir dakika Niyazi'm, öyle mi oldu?
Evet. Oğlum kimin yayın- Barış'ın yayındaydık, dedik ki kalk İzmir'e gidiyoruz dedik, gittik amına koyayım.
Harbiden oğlum siz benim yayında ben...
Beyler mesela ben şimdi ee, gitsem ee, paramı biraz daha koysam, bu arabayı tekrardan satsam, iki milyon daha koysam mesela ne alabilirim mesela?
Porsche.
S, S yani yine Audi falan istiyorsan S yedi falan alabilirsin, S sekiz.
Porsche mıdır lan?
Yok S sekiz çıkmaz da.
Porsche'lar ne kadar?
Porsche. Porsche almam. Taycan, Taycan, oğlum, oğlum Taycan alanlar götten vuruyor diyorlar, ben öyle duydum.
Ne istiyorsun ki yine Audi mi istiyorsun yoksa?
Ne alaka ya?
Ne bileyim elektrikli ya diyor. Ondan Niyazim.
Kanka aslında sen elektrikli de problem çekmezsin.
Ya çekmez zaten de.
Öyle bir olay var mı? Bu götten vurma olayı falan varsa alalım. Yani uğraşmayalım hiç.
Ya sen al, her türlü vurduruyorsun zaten.
Ta
Taycan alınmaz mı diyorsunuz şimdi siz?
Taycan Cross.
Taycan nasıl amına koyayım iki milyonda üç milyon eklemen lazım. Şey, bu nasıl bir matematik ya?
Eray biri şey dedi lan, Taycan Cross Turismo. Bir baksana ona.
Ona bakıyor zaten.
Bu arabayı beğenmedim dostum.
Ona mı bakıyor? Dur bakayım.
yedi tane Doblo mu alırım? Ne amına koyayım, ticari şey mi açıyorum ya ben?
Ha siktir.
Aa, bak yedi Doblo filo kuruyorsun, kiralıyorsun. Pasif gelire bak. Amını sikeyim.
Eğer biri kaza yaparsa da fazladan fiyat verir.
Arabadan anlayan insan
Hayır oğlum, onun anlaşması var.
<laughs> Öyle mi?
varsa Taycan alınır mı alınmaz mı? Çabuk söyleyin.
Hı hı.
Ya böyle mi oluyor?
Ben yeni kaza yaptım ya, biliyorum.
<laughs>
Bir kısmı benden çıkıyor.
Alınır, alınmaz, alınmaz, alınır. Chat şu an bayağı ikilemde kaldı bayağı.
Peki Eray harbi bir şey söyleyeceğim.
He.
Hani e, yine oldu yeni bir araba alacaksın sattığında. Sattığında yeni bir araba alacaksın bakacaksın.
Yo ben almam bu arada da sadece diyorum ki hani mesela şu an dellendim bir anda, dedim ki ulan abi sattım, koydum para üzerine beş buçuk milyona araba alacağım diyorum mesela.
Tamam.
Anladın mı?
Al.
Ne alacağım?
Heh, hayır hayır ne alacağından vazgeçtim. E, dört kişilik araba mı alırsın çift kişilik araba mı alırsın? Onu soracaktım. Yani dört kapılı mı?
dört kişilik alırım büyük ihtimalle. Ananın ama on bir milyon ne oğlum A sekiz ya?
Oğlum çift kafalı araba alınmaz bu ne?
Kanka S, S beş, S altılara falan baksana bir.
Niye lan?
Satarken sıkıntı çıkar ve güzel değil yani.
Neye bakayım kahve?
S beş, S sekiz, şey S beş, S altı, S sekiz ne amına koyayım.
Ne oluyor abi o?
Şey işte Audi'nin e, seninkinin bir üstü direkt.
Benim arabam bir üstü olamaz.
Var, e, varmış.
Nasıl alamaz ama?
Eray be, bak benim benim baktığım bu kanka nasıl?
Yani Anıl'la geçen kavga ettim, varmış kanka.
S sekiz.
Kardeş yok ya.
Kahve bu S beş yirmi milyon.
S beş falan yokmuş.
on beş milyon eklettin. Öyle bir para yok amına koyayım ya kanka.
Kanka çıkar senden ya.
Ya siktir git, nereye çıkıyor amına koyayım ya?
Beygir'e, beygir'e baksana Eray.
Tam bugün iki saat fazla yayın yaparız oğlum.
Bunlara ne basılır amına?
<laughs> Ankara İstanbul arası yarım saat.
At bakayım, nereye attın?
Ee, a- atıyorum tekrardan chat'e.
At. Ben bu arada hız sınırından yüz kırkı geçmedim şu zamana kadar.
Harbiden ha.
Geçmem.
Ben de geçmedim bu arada kanka.
Hı, harbiden ceza yedim.
Geçmem. Gerçi amına koyayım, yalanım şöyle ortada.
Hı.
Son fotoğrafımda zaten Ankara yolunda geçmişim. Onunla gidip ihbar etmişler, bir ceza yedik ondan da sağ olasınız.
Yedin mi ceza?
Sağlıklı yaşa lan.
Ya Eray Canözer ceza yemez. Sen bunu anlamıyorsun.
Yedirttirir mi? <laughs>
Yedirttirir direkt kahve. Kahve senin o fotoğrafın ne kadar komik ya kanka bu arada.
Vallahi ben yedim. Evet ben yedim. Kanka fotoğrafı yakınlaştırınca mafik <laughs> çıkıyor fotoğrafta amına koyayım.
Dur bakalım bir. Bir dakika chat, benim Insta'da olay var.
Yine mi patladı? Vay be.
Oğlum benim babama kadar mesaj atmışlar biliyor musun Eray?
Harbi.
Sizde de öyle mi?
Ceza yedin değil mi?
Evet. Babama şey mesaj atmışlar. Oğlunuz trafik cezası yedi.
Bir dakika abi, olay var. yüz kırk dört oğlum bu.
Otoban değil mi oğlum?
altmış dört değil mi lan o?
yüz kırk, yüz kırk dört amına koyayım.
yüz kırk üç oğlum. Ne yüz kırk dört amına koyayım?
altmış, altmış dörtle gidiyorsun işte.
yüz kırk.
yüz kırk dört oğlum.
altmış dörtte gidiyor amına koyayım, altmış dört.
Ha.
Tamam lan geri zekalı.
Kanka.
yüz altmış dört okey şey yolunda Ankara'nın oranın sınırı iki yüz.
Salak yüzde on ekleyince yüz altmış dört yapıyor zaten.
He.
üç yüz altmış dört basmış diyor.
Ulan bu iki yüz altmış dört değil değil mi lan, amına koyarım bak ha.
O değil mi?
Yok iki
<laughs>
Yok yok.
Abicim şimdi yani Ankara yolunda yol boşken yani arkadaşlar yüz kırkla mı gitmemi bekliyorsun şimdi?
yüz altmış dört değildi.
Hani açık söyleyelim onu, onu öyle kullanma. Yani kimseyi riske atmadan tabii ki de basacağım ben o yolda.
Yo, o arabanın hakkını vermek gerekiyor.
O araba, bu araba yani yüz kırkla mı gidecek ya?
Kanka trafik cezalarının bende adaptif olmasını düşünüyor.
Ben de.
Yani anladın mı?
<laughs>
Konuşamıyorum.
Allah Allah.
Bone'yle <laughs> iki dakika selamlaştım, konuşamıyorum amına koyayım.
Baba bir şey söyleyeceğim. üç milyona araba var da beş milyona araba yok mu beyler? beş milyona araba alınmıyor şu an ha.
Kanka B M W'ler var.
Bak kimse mantıklı bir şey söylemedi.
Kanka bak şey attım.
Sen bunu mu alacaksın?
Evet.
Sen şey mi, bali mi çekiyorsun altta, ne yapıyorsun sen?
Neden?
O ses de amına koyayım.
Harbi.
<laughs> Oksijen tüpü sesi geliyor amına koyayım.
Ne oldu sese?
Oksijen sesi geliyor amına koyayım.
Ne?
Urgot gibi şey nefes aldı amına koyayım.
Nefes aldım ya.
Barış bu araba sana sana
Nasıl? Sunroof marroof.
Güzel araba bu arada.
sana gitmez bu araba ya.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Yani hem iki bin yirmi bir model hem elli bin kilometrede hem değişen boya zar zurt hiçbir şey yok.
Hı.
Benzinli, otomatik yani bu paraya bence okey bir araba ya.
Yok lan, şakası bir yana güzel araba bence.
Ya yani
Güzel güzel oğlum.
güzel oldu.
Eray.
He.
Bak gece Kennedy Caddesi'nde bu Honda Civic'ler bir çıkıyor. Transformers gibi yapmışlar amına koyayım. Çok fena gidiyorlar biliyor musun?
Bu ne oğlum? Bunu niye alayım ya Furkan?
O araba boş paket miydi? Sunrooflu boş paket var mı?
Ne bunun teyip mi var bunun amına koyayım? Oğlum kaç model lan bu? iki bin yirmi bir niye böyle oğlum bu araba?
Kanka Allah rızası niye içine bakıyorsun ki arabanın?
Arkadaşlar bu araba hastalık işi. Şöyle hastalık işi. Bir tane arabam varsa bundan da yana çekeceğim bir tane. Bu zengin işi bir tık. Anladın mı? Böyle bir para yok. Yani bu ilk araba, ya birinin ana arabası olamaz. Bu ikinci araba olur. Yanlış mıyım hocam? Yanlışsam düzeltin.
Doğru, doğru, doğru.
Böyle bir olabilir mi ya bu dört milyon?
Mesela bence iki kapılı arabalar da birinin ikinci arabası olması lazım. E,
Sana lan gel. Sana ne, servis arabası gibi mi gezecek millet? Allah Allah.
kime dedin?
Sana diyorum.
Anlamadım kanka. Bana mı dedin yani?
Sana dedim kanka. Ben Mercedes'e geçiyorum beyler.
Eyvallah kanka.
En iyi araba markası Audi değil mi beyler bu arada? Mercedes, Audi, B M W arasında. Ben öyle bir reklam gördüm geçen.
Eyvallah kanka.
Audi'nin konforu baya güzel ya.
Yok oğlum ya.
Oğlum onlara büyük kavga var ha. Biri diyor B M W diyor, diğeri diyor Mercedes çıkar diyor, biri diyor ki Audi hepsini sikti zaten diyor mesela.
En iyi araba Lexus, bana güven.
Konfor Mercedes abi.
Eray, Eray bak biz ne zaman sen, muhabbet edersek sen Audi'nin reklamını atıyordu.
Kol atsana bir Furkan.
Audi'nin reklamını açsana.
Bak Lexus abi.
Gel o zaman. Gel toplan abi. Audi ne yazdım ya?
Esselamu aleyküm.
Sen niye boomer gibi sürekli bana bu reklamı anlatıyorsun?
Sadece o zaman e, o zaman sadece şu reklamı izleyin hocam.
Her araba konuştuğumuzda.
Bir saniye.
Aa,
Diğer şeyleri söyleyenler.
anahtarlık reklamı mı?
Evet.
Just, just watch. Asiktir. Baba bir şey söyleyeyim mi? Çok sağlam reklam ama bak. Bak harbi diyorum. Yani yani Audi çok kötü olsaydı bile çok iyi reklam, onu söyleyeyim. Ben de böyle bir tane şey yaptıracağım. Reklam yaptıracağım böyle Kick'te. O bitama gelecek mesela, atıyorum orada. O gelecek, bu gelecek. Sonra hepsinin içinde, anladın mı onu, olayı? Anladın mı Emir sen beni?
Anladım anladım. <laughs>
Bir tane servis arabası alalım Bonem sana. Ne diyorsun? Bak şöyle bir şey.
Bakayım.
Abi ben ne alacağım ya?
Lan böyle bir şey alacaksan babam satıyor.
Kanka.
Bu ne?
Ya senin baban niye bunu satıyor amına koyayım ya?
Babam nasıl satıyor ya?
Benim baba abi niye bunu satıyorum?
Babam battı oğlum.
Bu ne abi, oylamada Mercedes geçmiş.
Yine mi ya?
<laughs> Yine battı.
Audi'ye verdim ben bu arada.
Bakalım bir hemen o zaman. Ben asimile pişim ben. O zaman Mercedes'e geçiyorum. Chat Mercedes diyorsa. Ne kadar E'ler? E'nin hangi modeli iyi lan?
E mi?
E şuymuş değil mi amına? Asiktir iki bin on dört.
Oğlum bu arabaya ne olmuş amına koyayım ya? Bir şey yok ha. Ama iki bin on dört diyor.
Oğlum,
Motora bak. Motoru gördün mü?
Motoru gördüm de bu E üç yüz.
Benim yayın niye şeyden geliyor ya? Geriden geliyor. Ne bu? E altmış üç mü?
Hı hı.
Kaç tane model var bu? Ne kadar karışık bir Mercedes'in ya.
Sen Taycan alsana, Taycan, Taycan.
E üç yüz diyor bak ya.
Yok chat diyor alma onu diyor. Götünden siktirirsin diyor bir de.
Ne alaka amına koyayım ya?
Ne güzel.
Öyle diyor, al alınmaz diyor.
Al al
Yıla, yıla göre
Tamam da
al.
sıralasana.
siktirirsin.
Al al.
Eray şuna baksana bir. Bir tık pahalı ama.
Beyler bu iki bin yirmi. Bu ne oğlum, bu motor gücü az değil mi bu arabaya ya? Ya sen e'sin ya, bir kendine gel ya.
Ya evet azmış.
Bir de hibrit. Benim araba da hibrit.
Ee,
Daha fazla abi o motor gücü olması lazım. Mesela o, mesela Hobbit iki yüz aldığım zaman ne yapacağım ben?
Eray attıma baksana şuna.
Hobbit bana yaklaştığı zaman ne yapacağım ben? Bunun bir beş yüz olması lazım yani.
Ben iki yüz yirmi beş beygir alacağım. iki yüz yirmi beş beygir alacağım, götünde dolaşacağım böyle.
Eray sana en az üç yüz lazım.
Ne bekle ben sana.
Ya oğlum ben do oğlum benim dokuz milyon gibi bir bütçem yok amına koyayım ya.
Bu nasıl?
Bu ne oğlum amına, kim attı bunu?
Ama bir, bir şey mi? Ben.
Çato Ethereum'ları ya. Ben
Sat amına koyayım, Bitcoin yeterim.
Ya ben ne alacağım ya?
Alsam mı lan bunu acaba beyler, ne diyorsun?
Benim hep kafam karışıyor Eray ya.
Ya motoru gördün mü sen?
Motor altı yüz seksen motor.
Emir kafanın karışmasını istemiyorsan fikir almayacaksın kimseden.
Aa, evet kanka.
Değil mi ya? Aracı harbi
Fikir
Oğlum bu
lazım.
kanka ben de yemin fikir ala ala şey diyorlar ben yüz bin yüz bin koy ben üç milyona doğru gidiyorum.
<laughs>
Oğlum bu uçak mı beyler? Ne iş bu?
altı yüz seksen motorunu al.
Oğlum Ares gibi işte. Ares'lerde kaç?
Kanka bu araba çok güzel harbiden ya.
altı yüz küsürdü Ares'lerde.
Sesime ne oluyor
Evet çok güzel.
<laughs> Sesine ne oldu amına koyayım?
amına sesim? Sesim bugün yine kötü ha, onu söyleyeyim.
<laughs>
Dün bağırdım ya biraz. Aslında araba şey evi almayacaksın, araba alacaksın değil mi?
Aynen.
Ev alma araba al demişler.
Öyle mi demişler? Kim diyor
lan.
Öyle demişler.
onu amına koyayım?
Kim dedi ona amına koyayım?
Evin araba nasıl vereyim?
Ama arabanın rengini beğenmeyen var mı? Ben beğenmedim mesela. Bu Mercedes'in E kasası yani bu
He.
Değiştir amına koyayım.
modeline gitmemiş yani bu.
Değiştir amına koyayım.
Bu C altmış oğlum bu. Beyler bu araba on milyon diyor. on milyon bende yok ya. Çıkar mı sizden? Benim arabayı üç milyon satsak.
Bende de yok. üç milyon mu?
altı milyon kalıyor geriye. altı milyon, hadi bir milyon da ben ekleyeyim. dört milyon olsun. Geriye kalıyor beş milyon.
Kriptoyu düşün.
Çok para abi, beş milyon. Bir araba parası ya. beş milyon nereden buluyorsun baba ya?
Emir. Eray, Eray seni geçmek için bak ne masraflar yapıyor biliyorsun değil mi?
Emir sen bu arada benim arabaya yaklaşsana, ben arabayı direkt değiştiririm söyleyeyim ha.
Kanka iki yüz yirmi beş beygir araba alsam değişir misin?
Oğlum ben geçen benim YouTube'da karşıma bir şey geldi. Doğan Kabak Eleren'le bir tane video çekmişti. Bu araba neydi?
Ne?
Evet.
Ha şu.
Bu mesela
Evet.
Dur. Bu araba ne kadar? Az siktir. Araba fiyatına bak.
Anız.
Araba fiyatına bak. yirmi milyon diyor.
Bu çok güzelmiş lan araba.
Bu nedir ya? Neydi bizim yurt dışından baktığımız site? Bir moralimiz bozulsun hemen anlık kısa hemen.
Ee, neydi lan harbi? Unuttum.
Neydi o site?
Bu ne la?
Kanka Almanların şu var. Yayın odasına
Cars mı?
Auto yirmi dört.
Otokars mı? Otokars mı? Öyle bir şeydi galiba.
Adı Scout.
Toplan.
Otoscout mu?
Bayağıdır yapmıyorduk bunu.
Ama ekranda veremiyor ki nerede? <laughs>
Harbi anasını sikeyim.
Bu aratma diye bir şey yok mu burada hocam?
Bu neydi?
Eray bir şey diyeceğim.
He.
Sen sevmiyorsun biliyorum ama ben chatten yorum almak için chat'e at ya da yayın odasına attım. Şu arabaya bir bakar mısın? Sen sevmiyorsun bunu.
Bakmam.
O yüzden sen direkt başlama kötü kötü diye.
Bakmam.
Yok ya.
Attım bak, yayın odasına attım bak. Linki şimdi attım bana ne yok ya deme.
Oğlum nerede lan? S nerede amına? Bu hangi modeldi? S kaç?
Gö- ben direkt şey modeli gördüm o yüzden Emir.
S L kaçtı?
iki yüz yirmi beş beygir bir altı motor bana.
<coughs>
Ben direkt şey arabayı sevmiyorum.
Ya, e,
S L altmış üç A M G.
Hater ya.
Değil mi? Evet. Kaç model bu? iki bin yirmi üç.
Emir aşağıdaki sarı yazıya bak bir de.
Ne? Oğlum model olarak attım mal. Bu link ilan atmadım.
Eray. Almanya'da yüz yirmi yedi bin euroymuş. Mesela altmış üç A M G.
Ananı sikeyim. on iki milyon ne lan?
Ya niye böyle ya?
on üç. İki tane devleti harbi ha. Bu, bu harbi kötü oldu bak. Yine bu moral bozmaya başladı beyler ha. Biz de bak bilerek yapıyormuştu gibi artık ha. Ama yani sadece bir fiyat değerlendirmesi yapmak istedik yine klasik her zaman olduğu gibi.
Eray.
Bu nedir abi?
yüz yirmi sekiz bin euro dedim bak. Yani iki yüz bin euroya bakıyorum da Almanya'da yüz yirmi sekiz bin euro bu araç.
Ne yüz yirmi sekiz? Yüzdü.
Mesela altmış üç A M G.
Çok zor, çok güçlüdür Lord. <laughs> Ya mesela yani devletimiz on iki milyon alıp ne yapıyor mesela? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, devletimiz tam olarak aldığı vergileri ne harcadığını belirtmesi lazım değil mi? Bunu bir duyuru e, mesela araba vergileri nereye gidiyor?
Belli onlar. Hani yüzde on üç şey vergisi, yüzde yirmi nokta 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 yere kurumuna. Öyle öyle.
Hayır, araba araba
Ne diyorsun ama ne anlattın amına koyayım?
Hayır.
vergileri nereye gidiyor hocam?
Belli onların aslında nereye gittiği.
Tamam, belli olan hani sözde belli olan yerlerin neresi yani?
Yazsan çıkar.
Mesela arabanın nereye gidiyor? Bu kadar büyük para nereye gidiyor yani?
Ver, vergimiz nereye gidiyor? Dur Google'a soracağım. Vergimiz nereye gidiyor?
Nasıl lazım internet?
Eray çok sorgulama bence.
Vatan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sitesinden çıktı direkt bak.
Kanka niye sorgulamıyorum oğlum? Biz vergi veriyor muyuz? Veriyoruz. Şu an ee, babanız veya anneniz çalışıyorsa ülkeye vergi veriyor mu? Veriyor. Bu bizim bu bizim gayet doğal hakkımız, bunu sorgulama.
En son iki bin on sekizde yayınlamışlar.
Bu para nereye gidiyor? Yardım.
En son iki bin on sekizde yayınlamış kanka Hazine Bakanlığı.
Yardım. Nereye gidiyor bu para? Hemen biri hemen biri gelsin söylesin, açıklasın. Açıklasın. Dur ben bir, bir tane daha bir şey bulacağım bu arada. Bulamadım ya, neyse.
Kanka P D F buldum.
Heh. Kanka hiç uğraşamam ben onunla. Yok eyvallah sağ ol.
Direkt direkt çıkıyor bunda.
Yok eyvallah sağ ol.
Yani
Değil mi belli, belli diye.
O P D F on saat sürecek amına koyayım sonra.
kanka iki bin yirmi iki yılı bütçe geliri ne kadarmış biliyor musun?
Ne kadar?
Ee, bir katrilyon dört yüz otuz milyar kırk bir milyon üç yüz otuz yedi bin T L.
Trilyon ne oluyor ya?
Galiba katrilyon değil mi milyardan sonra? Kaç? Trilyon pardon trilyon.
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 Vay amına koyayım.
Çok sıfır vardı. <laughs> Kafam karıştı. Ee, iki bin yirmi dört neymiş biliyor musun? Bütçe geliri.
Ne neymiş?
Ee, bir trilyon e, sekiz yüz seksen bir milyar üç yüz doksan iki milyon yüz elli yedi bin T L.
Ulan şunu küsuratını verseler, bir kişi sevindirseler var ya.
Değil mi? bir milyar üç yüz doksan iki.
He, bir milyar.
Küsurat işte.
Biri şey, <laughs> biri şey yazdı.
Ben ne yazdı Adil, oku bakalım.
P S'ye gidecek, Osimhen'i alacaklar yazdı.
<laughs> Ya Adil yine yakaladı.
Kanka. Ya of.
Ne oldu oğlum ya, güldüm amına koyayım, yakaladın yine Adil'im. Ya yine nokta atışı attın ya, oradan yakaladın hani, ben de ona güldüm yani.
Sadece gelir vergisinden beş yüz seksen yedi milyar T L almışlar.
O zaman ben bu sene vermiyorum sayın yetkililer. Zaten alıyor musunuz ya? Allah Allah. Bu hafta şey, bu sene de benden almayı verin amına koyayım. Ne olmuş ya? Yanlış mıyım sayın yetkililer yani?
Bu dahilde alınan mal ve hizmet vergileri bizim şey değil mi? Bir şey alırken ödediğimiz vergi.
Galiba, bilmiyorum.
Ee, sadece ondan da yedi yüz yirmi iki milyar T L kazanılmış.
Bu Emir Mangala ne attı?
Vay be. Oğlum ülke zenginmiş.
Heh. Geldi abi yine Emir'in araba. Peugeot.
Geldi abi yine.
Alo.
He. Anlat hadi buyur anlat. Buradaki insanların Peugeot'u niye sevdiğini anlat buyur.
Yo, hoşuma gitti, sadece o yüzden attım. <clears throat> Ne bileyim, bir altı motor iki yüz yirmi beş beygir falan görünüşü değildi.
He.
Ama çok karışım ya. üç yirmi i yok mu kanka?
Kaç o?
Temize bir tane üç yirmi i bulsanıza bana.
Şimdi e, arabadan anlayan insanlar Peugeot'un neden e, alınmaması gerektiğini anlatabilir mi Emir'e?
Kanka ben Eray'a soruyorum. Eray alma diyor. Niye diyorum? Nesi kötü diyorum? Alma diyor. Kötü. Hayır. Kötü deme sebebi yok. Kötü demek için diyor sadece.
Ha görürüz. Okey tamam.
Sebep sun diyorum. Bir kere daha sebep sunmadı bana.
Tamam okey abi. Sen bunun yerine gidip
Chat'e sakladım.
Motor sıkıntılı yazıyorlar.
Togg da alabilirdin ama onu söyleyeyim sana yani.
Ney?
Togg da alabilirdin yani bunun yerine.
Hiç. Eray chat'e chat'e link attım baksana.
Tamam sen de Togg alabilirdin. üç buçuk milyon Audi'ye vermek yerine Togg alsaydın.
Aa atamıyorum.
üç buçuk milyona Togg olsaydı Togg alırdım. bir milyon altı yüz param olsaydı Togg alırdım.
Furkan atsana şunu chat'e.
Ya orası değil.
Bir de ben bir de ben yani kendim Audi aldıysam devletime de bir tane araba almak istedim.
Ya benim de bir milyon altı yüzüm yok. Daha fazlam var belki. Ya da daha azım var.
Audi aldım o yüzden.
Tamam ben de öyle yapacağım işte.
Hayır. Sen devletimize bir tane araba alamıyorsun ki bunun vergisiyle.
Ya.
Nereden biliyorsun alamadığımı? İkinci el bir tane alırım.
Alam... Ha, ikinci... Tamam okey. Ağır hasarlı mı? Emir bu araba ağır hasarlıymış.
Lan yok, model olarak attım bunu. İlanı değil.
Oo. Oo. Ben bu aralar hangi araba yükseliyorum biliyor musunuz?
Ne?
Ee, Volvo'nun dur arkadaş yazdı.
X C doksan mı?
He. Oğlum Volvo Oğlum Volvo
Yemin ederim tank gibi araba.
Tamam yemek yiyip geleyim ben.
e, bana böyle biraz boomer işi geliyordu, tamam mı? Ben bir de Volvo'ları şey ucuz zannediyordum. Oğlum Volvo'lar pahalıymış.
Volvo ucuz değil oğlum.
Ben bilmiyordum ki amına koyayım.
Volvo niye ucuz olsun oğlum?
Bundan mı alsam ya? Emine falan mesela gelsem vursam bana bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz.
Önün gider.
<laughs> Yok kanka işte.
Yavaş vursan bir şey olmaz ama biraz hızlı git. Belki hasar alır.
Önün önün gider kanka.
Ya Volvo'da bende şey var bu. Amına koyayım. Terörist arabaları var diye bu chat bu. Hatırladınız mı onları?
Evet.
Toyota Hilux.
<laughs>
Ya kafam oraya gidiyor amına koyayım otomatik olarak. Ondan mı acaba bir ön yargım var ya benim bu arabaya? Hatırladınız değil mi onları? Ya bir tane video vardı amına koyayım. Neredeydi? Irak'ta mıydı? Bir yerde miydi? Adam tarıyor tık tık tık. Hatırladınız mı o videoyu? Aklıma o geldi yine ya.
Kanka o o Toyota Volvo ile ne alakası var amına koyayım?
Toyota mı o? Benim kafa gitti kanka. Ben onu Toy ben onu Volvo olarak hatırlıyormuşum ha. O arabanın modeli ne peki? Kafe. Sen biliyor musun?
Nasıl yani modeli ne derken?
Hangi model olarak geçiyor yani o?
Hilux, Hilux, Hilux.
Sen niye bu kadar hakimsin buna?
Çok araba baktım bu ara.
Toyota Hilux'a bakmazsın yani diye düşünüyorum. Ona da mı baktın?
Yani gözüm çarptı.
Hangi modeller oluyor bunlar?
Ne bileyim hepsini kullanıyorlar. Model bakmıyorlardır bence.
Ve Irak'ta N R bir.
Hadi ya baba aman.
<laughs> Zara söyleyemedik kelime. <laughs>
Salak mısın oğlum sen ya? Mal mısın amına koyayım? Deli misin lan sen?
Yo.
Eray.
Oğlum şu sakızı çiğnemesene kardeşim bak.
Yayın odasına bir resim attım, onu açsana bir.
Bakayım.
Ben bu sakıza sardım. Özür dilerim.
Tamam şapırdatma gülüm. Yapma. Vergi gelirleri.
Lan oğlum bu P D F resim attım direkt.
Tamam bunu geldi yani bana.
Yo altta şey yayın odası ikiye başka bir şey attım bak.
Gelir ve kazanç üzerinden alınan vergiler. Allah Allah. Hmm.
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 Kanka aşağıda şans oyunları vergisi var, oraya baksana bir.
Nerede lan o?
Biraz daha aşağı gel.
Kolalı gazozlar ne ya?
Bak buralarda. Aa, şans oyunları vergisi.
altı milyar. Değil mi? altı milyar bu. Milyon değil.
Evet altı milyar.
Lan?
Abi altı milyar iyiymiş ha.
O ne?
Yani yuvarla yedi milyar. Bu sene de dokuz milyar. Güzel.
Hmm.
Aslında kapı var gibi ya.
Güm
Deneseler mi?
Gümrük vergisi, e, vergileri otuz yedi milyar diyor. Şu an kırk sekiz milyar.
Tabii e, iki bin yirmi beşte bakmak lazım. Bu gümrük yasası vesaire falan değişti ya. Sene ortasında.
Gemi ve liman harçları altmış üç milyon mu? Ben burada bir bokluk olduğunu düşünüyorum. Gemi ve liman harçları nasıl altmış üç milyon?
Ee, ucuz çünkü.
Nasıl ucuz? E, gemicilerle ben bir ara konuştum, gemici tayfayla. Vergiler çok fazla diyor.
O, o değil. Gemi liman harcı o değil.
Ee, bunlar şeydir, özel değil mi bunlar?
Hayır, o ticaret ticaret gemilerinin harçlarıdır o.
Öyle mi?
Şey değil yani.
Gemici tayfa sikmiş o zaman beni biraz.
O değil Eray.
Kaldırılan vergi artıkları. O ne demek ya?
Bilmiyorum.
Adil'in bilgileri hiç güven vermiyor.
Yani bunlar bizim ülkemizin iki bin yirmi dört yılında ee, alınmasını düşündükleri vergiler mi yoksa ee, alınan vergiler mi bunlar?
Oğlum benim çalıştığım yer onunla alakalı.
Yani iki bin yirmi dört sonuna şeymiş bunlar. Tahminmiş. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki bunlar gerçek veri.
Anladım. Spor Toto pay gelirleri iki milyar. Aman. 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 Kim vardı? Testo Taylan vardı.
<laughs> Direkt direkt morali bozuldu çıktı ya.
Bakalım. Vallahi aman ya. Tamam, daha kim var hocam? Ee, Madar olduk var.